Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte harika bir yeşil smoothie yapacağız. Öncelikle ıspanaklarımı ilave edeceğim robotuma. Dilediğiniz miktarlarda ıspanak ilave edebilirsiniz. Sabah kahvaltısını yapmadan önce içiyorum genelde. Yarım saat, bir saat öncesinde içiyorum. Böyle bol miktarda ıspanak koyuyorum. Tabi bu smoothie içtikten sonra herhangi bir çay, kahve falan içmeyin kesinlikle. Çünkü ıspanak koyuyoruz. Demir vitamini emilimini engellersiniz. Burada tam bir tane soyulmuş e, limonum var. Onu direkt böyle atıyorum. Demirin daha kolay emilebilmesini sağlıyor limon. Ve burada da e, şu kadar boyutta taze zencefilim var. Onu da güzelce soydum. Şimdi içerisine atıyorum. İstediğiniz meyveleri ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Farklı şekilde çeşitlendirebilirsiniz smoothie'lerinizi. iki kaşık matcha tozu koyuyorum. Daha sonrasında da su ilave ediyorum üstüne. Smoothie'miz hazır. Şimdi bardaklarımıza koyalım. Herkese afiyet olsun. Deneyecek olanlara şimdiden çok teşekkür ederim. Tarifimizi beğenmeyi, yorum atmayı ve de paylaşmayı unutmayın. Başka bir tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.